İman emin olmak. İman güvendir dostlar. İslam da barıştır dostlar, huzurdur. Vardığı yere insan şöyle bir huzur efiltisi getirmeli ya. Geldiğiniz zaman huzur rüzgarı gelmiş olmalı. Vardığınız yerin huzur katsayısına ufak da olsa bir şey ekleyebilmelisiniz. Vardığınız, durduğunuz yerde güven katsayısına bir şey ekleyebilmelisiniz. Şöyle bakar mısınız? Şu toplumun haline bakar mısınız? Eğer baskılar kalksın, kanun baskısı, mahalle baskısı, toplum baskısı, baskılar kalksın, vallahi insanların eline de silahları verin, atış serbest deyin, bu toplum 24 saatte birbirini temizler. Herkesin ağzına kadar öfke dolu olduğu ve öldüreceği birileri var. Nedir bu ya? Nedir bu? Kim yaptı bunu? Din adına yaparsanız o din Allah'ın dini değil, şeytanın dinidir. Millet adına yaparsanız bunu, o millet milliyetçilik değil, o bir beladır. Şeytanın milliyetçiliğidir. Eğer bunu ülke adına yaparsanız o ülke azır, o zaman felakete düşer. Siyaset adına yaparsanız beladır. Din adına yaparsanız beladır. Toplum adına yaparsanız beladır. Irk adına yaparsanız beladır. Ne adına yaparsanız yapın, İnsanları birbirlerine kinle doldurmak nasıl bir şeydir ya? Birinci ilke, başkasına zarar vermemektir. Birinci ilke. Hiç değişmez bu ilke. Başkasına zarar verme. Eğer bir günahı bir skalaya dizecekseniz, bir günahı eğer kendi içinde bir hiyerarşiye dizecekseniz, en tepede başkasına zarar durur. Bu toplumda başkasına zarar en küçük sayılıyor. En küçük, el kiri, ama insanların kişisel, öznel, Allah'la kendi aralarındaki günahları ise en tepeye konuluyor. Bu piramidin ters dönmesidir dostlar. Bu hakikatin ters dönmesidir. Bura hiçbir yere götürmez bizi. Ancak birbirinin cellatı olmuş, birbirinin şeytanı olmuş, birbirinin cehennemi olmuş bir toplum doğurursunuz. Öyle olur.